Hoş geldiniz Barış Bey.
Hoş bulduk.
Bize biraz firmanızdan ve kendinizden bahseder misiniz? Bu organizasyonun neresinde sizin firmanız?
E, ismim Barış Çuvalcı, Trabzon Zağnos Turizm bir acenta sahibiyim. Trabzon'da e, tur transfer, otel konaklama ve rezervasyon ve organizasyon işleriyle ilgileniyoruz. Bu tür organizasyonun biz e, tam ortasındayız aslında. Organizasyonun sağlanması, gelen misafirlerin ağırlanması, ulaşımının sağlanması konusunda, buradaki diğer etkinliklere katılma noktasında yapılan planlamaların, düzenlemelerin içeriğini oluşturduk biz aslında. E, firma olarak da e, Trabzon'daki bu tür organizasyonun gelişmesi ve daha çok olması için elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Bu organizasyonda ilk olması bizim için önemliydi. Biz de elimizden gelen tüm desteği firma olarak bu organizasyona sağladık. Bunun daha çok gelişerek ve şehrimizde bu tür organizasyonların daha fazla olması için çalışıyoruz. Bu tür organizasyonların Trabzon'da daha fazla olmasını istiyoruz ve bu tür organizasyonlarda ne gerekiyorsa firma olarak bütün olanaklarımızla destek ve hizmet verme noktasında şehir içi ve şehir dışından gelen bütün misafirlerimizi burada ağırlayıp bu şehre katma değer sağlayacak bütün programlarda elimizden gelen desteği sağlayacağız. Trabzon güzel bir şehir, zor bir şehir ticari olarak. Buradaki olanakları geliştirmek, turizm şehri olarak geçiyoruz ama turizm noktasında ciddi sıkıntıların yaşandığı bir şehir. Bu sürdürülebilirliği arttırmak adına bu tür organizasyonların çeşitlendirilip şehrimize kazandırılması gerekiyor. Bunun için hem özel sektörün hem de kamu kurum kuruluşların elini taşın altına koyması gerekiyor. Bunun için de çok önemli bir programdı bu. İlk olması da çok önemliydi. Bu tür organizasyonların ve programların yapılması için bütün özel sektör ve kamu kurum kuruluşları işbirliğine davet ediyorum. Bunlar Trabzon'un gelişim ve tanıtılması için de önemli organizasyonlar.